Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bit pazarına gittim. 500 liralık bir bütçeye ne alabilirim diye düşündüm ve böyle bir bilgisayar aldım. Bu bilgisayarımızın biraz hataları var ve kusurları var. Bunların hepsini telafi edeceğiz. En basitinden şöyle göstereyim. Sese bakın. Şu menteşe yerinde muhtemelen bir kırık var. Ona bakacağız. Ve bilgisayara şöyle bir açmaya çalışalım. İzninizle. Adaptörünü takıyorum. Hemen bir şarj adaptöründe bir problem var mı diye kontrol edeceğim. Bunu nasıl kontrol edersiniz? Multimetrenizde alternatif akım 600 voltta ölçmeniz gerekiyor. 600 volt yani şu. Neden 600 volt dedim? Çünkü prizlere gelen elektrik 240'tır. 200 ölçerseniz multimetreniz hasar alabilir. İlk başta şu kısmını ölçeceğim. Şunu ve bunu. Gördüğünüz gibi 228-230 volt alıyorum. Şimdi bunu buraya taktığınız zaman bunun içinde transformatör devresi vardır. Bunun içinde transformatör devresi vardır. Bu bunu düşürür. Kaç volta düşürür? İşte 12 volta, 24 volta düşürür. Bakalım burada düzgün çalışıyor mu? Bir kısmını multimetremin birinci probunu bir kısmına, diğerini iç kısmına soktuğum zaman burada, ama bunu yaparken voltu düşürmeyi unutmayın arkadaşlar. 200 volta düşürün. Ondan sonra da 20 volta düşürebilirsiniz. Kaç voltla çalışıyorsa bilgisayarınız. Bakın 19.9 volt alıyorum. 20 volt alıyorum. Şöyle de bir şey göstereyim size. Bunu böyle yapıp böyle yaptığınız zaman eğer eksi ibaresini alıyorsanız burada probları yanlış tutuyorsunuzdur. Doğrusu ilk yaptığım gibiydi. Sağlamlık kontrolümüzü yaptığımıza göre buradan şunu anlıyoruz. Adaptörümüzde hiçbir problem yok. Adaptörümüze 240 volt olması gerektiği gibi, 240 volt olması gerektiği gibi geliyor. Transformatör devremizde bunu 19.9 volta 20 volta düşürüyor. Tamam mıdır? Açmak istediğim zaman Samsung yazısını alıyorum ama bilgisayar kendisini boot edemiyor. Yani boot etmek dediğimiz işlem bilgisayarın açmaması işlemi. Bakın burada boot options var. Ben bunun önceden BIOS ayarlarına girdim, baktım. Benim şüphelendiğim durum bilgisayarın ya hard diski arızalı ya da hard diski yok arkadaşlar. Şimdi tamirat tadilatımıza başlayalım. Biraz hızlı bir video oluyor, farkındayım. Ama bunu böyle çekmem gerekiyor. Çünkü şu anki video çektiğim düzene görürseniz muhtemelen gülerdiniz.
Dediğim gibi hani bilgisayar kötü yollara düştüğü çok belli. Bir kere tuş takımları rezalet. Hani bilgisayarda ne yapılmış, ne denenmiş bilmiyorum ama buralarda aşırı derecede pislik var. O yüzden eldiven takacağım. Bilgisayarın gördüğünüz gibi her tarafı toz. Bir kameraya bakayım, düzgün çekiyor mu beni? Evet, çekiyor. Bilgisayarlarımızın yan tarafında muhtemelen bir silikon ya da yapıştırıcı açılmış ekran açıldığından dolayı berbat bir işçilik var. Yani bunu yapan bilgisayarcı neyse. Büyük bir emek harcıyorum. 10-15 dakikalık bir videoya 2-3 saat harcıyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalımda yazılım, network, sibergüvenlik ve bilgisayar donanımı ve bunları uygulamalı olarak gelecektir. Lütfen kanalıma abone olup unutmayın. <laughs> Eldivenle şu an boğuşuyorum. Çünkü elim biraz kalın ve büyük olduğu için eldiven tamamen girmiyor. Şimdi eldiven neden takıyorum? Buna bir geleyim. Statik eldiven kullanıyorum. Bunun sebebi elektronik parçaları söktüğümüz zaman statik elektriğimiz, vücudumuzdaki elektrik donanım parçalarına zarar vermesin diye. Anlaştık mı? Bunları yapmadan önce laptopunuzun bataryasını şu şekilde sökebilirsiniz. Bu işlemi yaptığınız zaman ilk 3-5 saniye içerisinde cihazın içine ulaşan elektrik akımı böylece son bulacaktır. Bu eski video bilgisayarları hem sökeyim hem muhabbet edeyim. Bu eski bilgisayarları sökerken hangi vidayı nereden çıkarttığınıza dikkat edin ve sökerken gerçekten dikkatli olun. Çünkü bu bilgisayar önceden tamirat görmüş. Başına ne gelmiş tam bilmiyorum. O yüzden sökerken dikkatli olun. En ufak bir şeyde bilgisayar kırılabilir. Plastik yorgunluğu var zaten bilgisayarda. Bakın. Şunu şu şekilde yaptığınız zaman geldi. Bazen gelmeyebilir. Üf. Üf. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Leş gibi. Yani bir gaz maskesi taksam iyi olacak. Evet. Dediğim gibi az önce demiştim ki bilgisayar başlamıyor. Bakın hard diskimiz yok. Hard disk yuvamız bu bizim. Şurası SATA. Şurası power. Hard diskimiz yok. Hard diskimiz olmadığı için bilgisayarımız başlamıyor. Başlamadığı için de biz ekrana alamıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu yapmamın amacı hem düşük bütçelere bilgisayar alıp bunları ufak işlemler sonucunda kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Hem de bilgisayara veya donanıma merak olan insanlar için ön ayak olmak. Bunu YouTube'da tek ben yapmıyorum. Yanlışlarım da olabilir. Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu işin, evet mesleğim bu ama İnsan olduğumuz için hata yapabiliyoruz. Şunu da şöyle çekerek alabilirsiniz. Aynı şekilde şunu da şöyle yaparak çıkartabilirsiniz. RAM yuvalarının rezaletliğini görüyorsunuz. Aşırı derecede pislenme var. Gördüğünüz gibi yani artık biraz daha sökülmeyip bakım yapılmazsa bu RAM'ler kullanılamaz hale gelecek muhtemelen. Burada DDR3 4 GB'lık RAM'ler olduğunu görüyorum. Toplam 8 GB RAM'lerimiz varmış bu bilgisayarda. Herhangi bir vidanın alttan tutmamasını istemem. Bu video biraz uzun olabilir. Bu videomuz biraz uzun olabilir. Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın ve güzel bir şekilde videonun tadını çıkartın. Arkadaş bu nasıl bilgisayar ya? Rezalet bildiğiniz. Daha önce böyle bilgisayar gördünüz mü? Yani bu pislikte bir bilgisayar gördünüz mü? Yorum kısmına belirtebilirsiniz. Aynı şekilde ilerleyen zamanlarda bu tarz bilgisayar alıp bakımlarını yapıp çekilişle sizlere verme gibi bir düşüncem var. Şu an bilgisayardaki bütün vidaları söküyorum. Şu an yaptığım herhangi bir şey yok. Dediğim gibi bu vidaları sökmemin temel sebebi bilgisayarı az sonra ikiye ayırdığım zaman herhangi bir vidanın alttan tutmamasını sağlamak. Şu USB adaptörü de çıkaralım. Wireless adaptör muhtemelen. Bakmadım. Bakın burada vidalarımız var. Bunların hepsini teker teker çıkarıyoruz. Vidayı çıkartamadık. Tornavidanın ucu çıktı. Yani bilgisayar bana burada bir mesaj vermek istiyor. Ne demek istiyor? Kardeş diyor, sen benden bir şey alamazsın diyor. Ben senden alırım diyor. Ve burada bana bir racon kesiyor. İlk video, ya ilk videom değil ama bu tarz ilk videom olduğu için ister istemez biraz heyecan var. Yani bu videoya özel hata yapabilirim. Bunları söyleyeyim arkadaşlar. Hemen bir videoma bakıyorum. Videomda bir problem yok. Arkadaşlar şu an size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bakın bu bilgisayarı sökeceğiniz zaman şu an şuradaki yuvaları, bakın şunları çok nazik bir şekilde, tamam mı? Çok nazik bir şekilde bunları kaldırıp altına bakın. Bazen burada vida olabiliyor. Burada vida olduğu zaman ne demek oluyor bu? Bakın bunda yok. Bunda vida olduğu zaman bilgisayarınızı ayıracağınız zaman buradaki vida bunu tutar ve bilgisayarınızı hiçbir türlü sökemezsiniz. Bakın dikkat etmeniz gereken noktaları teker teker yavaş bir şekilde veriyorum. Şimdi şuraya bakacağım.
Üf. Bu ne rezalet bir bilgisayar ya. Gördüğünüz gibi bakın burada bir adet vidamız var. Tam olarak <laughs> nerede durmuş hiçbir fikrim yok. Ama videoyu tekrardan başlattım. Bilgisayarı ikiye böldük. Bakın şu az önce tıngır tıngır yapan şeyler bunlardı. Döküyorum. Bunu bir kenara koyuyoruz. Bakım yapılacak. Bir kenara koyuyoruz. Halının üstüne koyduk. <laughs> Şimdi burada teker teker size söylemek istediğim şeyler var. Bakın. Burada neyin ne olduğunu bilemeyebilirsiniz. Ama bakın burada bizim bir şeyimiz var. Menteşemiz var. Menteşe yerinden çıkmış. Bakın buradaki menteşemiz sağlam. Buradaki menteşemiz çıkmış. Bunu eski haline getireceğiz. Tamam. Masam çok leş gibi, farkındayım. Şöyle bir değineyim. O kadar berbat hale gelmiş. Üf. Şu çıkan pisliğe bakın. Arkadaşlar şu çıkan pisliğe bakın. Bilgisayar tabi açılmaz, kasar. Yani bu nasıl bir işçilik? Hani bunu yapan bilgisayarcıya da laf etmek istemiyorum ama bunu buradan çıkartmaya çalışacağız. Çıkartamazsak da problem değil. Ama şu şekilde çıkartabiliriz bu aparatla. Şimdi şöyle, anakartın üstünde çok elektronik devre var. Bunu yaparken sert bir şekilde yapmıyorum. Çünkü bir şeyi uçurabilirim burada. Lehim yumuşamış olabilir. Tamam mı? Yavaş bir şekilde şöyle. Tamam. Bunları yapıyorum. Zaten bu daha başlangıç. Hemen işlemcimi bakın şimdi şunu da alıyorum. Bakın gördünüz mü? Ne kadar pratik bir şekilde çıkarttım. Blok. Bunun adı da blok.
5 TL, tamam mı? Ve bir de alkol, tiner de olur. Bunu doğrudan değil, kulak çöpüne sıkın ve buradaki çipi şu şekil temizleyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Bunu şu şekil temizleyebilirsiniz. Bakın ne kadar toprak gibi olmuş, gördünüz mü? İşte bu bilgisayarı yavaşlatır, kastırır. Yani şimdi bunun amacı şudur. Termal macunun amacı bilgisayar bu çiple bu fanın altında, yani fan derken pardon, şu bloğun altında ince bir katman olup ısıyı dağıtması. Şimdi buradaki termal macun kuruduğu zaman bilgisayar nasıl dağıtacak? Bu sefer işlemci ısınmaya başlıyor. Buradaki hava borusu zaten tıkanmış. Bilgisayar ısınıyor. Isınınca kaynaklarını daha çok kullanıyor. Ama yine de fayda etmiyor. Bu ısıyı bir şekilde atması gerekiyor. Atamıyor ve bilgisayar kasmaya başlıyor. Termal ped sürülür mü? Termal ped de sürülür. Ama genelde bu tarz ekran kartlarına genelde termal macunu sürseniz yeterli. Hani oyuncu laptoplarını bahsetmiyorum. Bakın bu tarz söktüğümüzde termal ped var mıydı? Aslında burada VRAM'lerin üstüne termal ped sürülebilir mi? Ya belki sürülebilir ama çok fazla ısınmayan bir ekran kartı olduğu için çok da bir problem olacağını düşünmüyorum açıkçası. Termal macun olarak MX4 kullanacağım. MX4 iyi bir termal macundur. Şimdi nasıl sürdüğüme iyi dikkatli bakın. Bunu böyle alıyorsunuz. Bu kadar. Geldim. Bu kadar. Duruma göre bunu arttırıp azaltabiliriz. Şimdi bunu yağlayacağım. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar termal macunlarımızı sürdük.